Barış Pınarı Harekatı modern tarihte aslında birçok dengeyi ve döngüyü değiştiren, dönüştüren bir eşiktir diye düşünüyorum. Temel sebebi de şudur. Bu açıkçası kişisel bir yorum da değildir. Türkiye'li olduğumuz için kurduğumuz bir cümle de değildir. Wall Street Journal gibi bir gazetenin, Jerusalem Post gibi bir gazetenin Erdoğan istediklerini söküp aldı ifadesini kullandığı bir eşiktir. Jerusalem Post'un altı yıllık emek, altı yıllık çaba, altı günde yok oldu dediği İsrail gazetesinin bir sürecin adıdır. Modern tarihte özellikle bin dokuz yüz kırk beş kırk altı sonrası dünyada hiç yaşamadığımız bir şey oldu. Türkiye isimli bir devlet, Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Amerika Birleşik Devletleri gibi bir ülkeye dedi ki yüz yirmi saatin var. Rusya gibi bir devlete, devlet geleneği çok köklü olan bir devlete yüz elli saatin var diyerek iki devlete mühlet veren tek ülkenin adıdır Barış Pınarı Harekatı. Barış Pınarı Harekatı'nın ayrıcalığı biraz da şuradadır. Yine modern tarihte bu kadar neredeyse tek başına kalıp da düşünelim, Çin'deki gazeteler, Japonya'daki gazetelerden tutun, Hollanda, Danimarka, Almanya, İngiltere, İtalya, Amerika, Fransa, dünyanın bütün gazeteleri ve bütün liderleri neredeyse birkaç dost ülke, hakiki dost ülke hariç, bunlardan birisi Pakistan'dır, birisi doğal olarak Azerbaycan kardeşimizdir, bir tanesi Katar'dır. Kuveyt dahi o kadar yakın ortaklığımız olmasına rağmen o bile karşımızda durmuştu. E, o sebeple Barış Pınarı Harekatı tarihin adeta yeni baştan yazıldığı, Cumhurbaşkanımızın ifadesiyle ikinci terör devletinin kurulma projesinin çökertildiği yerin adıdır. O M dört karayolu denilen, hatta sosyal medyada biraz Torku karayolu olsun oranın adı denilen, e, oraya bir Türk kaması adeta sokarak bölgedeki ikinci terör devletini engellediğimiz ve çökerttiğimiz tarihin adıdır, dönemin adıdır dokuz Ekim iki bin on dokuz tarihi. Doğru ve yanlış haberi ayırt etmenin teknik olarak elbette bazı, özellikle ülkemizde birkaç ajans, birkaç site, birkaç portal, birkaç sosyal medya hesabı açıldı ama o sitelerin dahi, burada ismini vermek istemiyorum, gerçekten vermek istemiyorum. O sitelerin dahi bir şekilde doğruyu bile servis ederken bir ideoloji bağlamında dönüştürdüklerini görüyoruz. Hadi söyleyelim, teyitten söz ediyorum. Teyitte dahi doğruyu verirken bile bir şekilde kendi ideolojilerini, tonajlarını, renklerini oraya eklemlediklerini görüyorum. Biz nasıl ayırt ediyoruz? Elbette teknik olarak ayırt etmenin öncesinde hem varoluşsal olarak hem fıtri olarak hem de bir ince göz gözüyle, gözlüğüyle Dünyada, Türkiye'de, sınırımızda, sınır dışımızda doğru, yanlış, eksik, fazla her şeyin farkında olduğumuzu düşünüyorum. O sebeple biz nasıl ayırt ediyoruzun teknik temel önceliği elbette doğru kaynaklarına. Anadolu Ajansı'nın geçtiği her bilgiyi birçok kez test edilmiş, teyit edilmiş süreçten sonra servis ettiğini bildiğimiz için Anadolu Ajansı'nın geçtiği her haber o yönüyle doğrudur ön kabulüyle hareket ediyoruz. Fakat bugünün medyacıları, yeni medyacıları olarak ajansların geçtiği haberlerin üzerine doğru yetmiyor. Doğruyu hikayeleştirmek gerekiyor. Doğruyu yeni medya diliyle başka bir kurguyla sunmak gerekiyor. İşte burada doğru yetmiyor. Doğruyu hangi üslupla, hangi çerçeveyle, hangi hikayeyle, hangi kadrajla sunduğunuz artık doğrudan bile daha önemli hale geldiğini düşünüyorum. Teknik biraz daha önemli mi? Ee, önemli fakat şöyle, mesela B B C Türkçe, e, gibi yakın zamana kadar Sputnik gibi uluslararası ajanslar dahi Türkiye Barış Pınarı Harekatı'nı başlattığında ilk olarak şu manşetleri attılar. Türkiye Barış Pınarı Harekatı'nı başlattı, IŞİD geri mi dönecek? ISIS geri mi dönecek? Bizim kendi ifademizle DAEŞ yeniden mi dönecek, doğacak? Ya bir saniye, şu an DAEŞ meselesi yok. Türkiye P K K ile mücadele ediyor. Fakat burada ortada bir doğru bile yokken bütün doğrunun önüne kendi kurgusallıklarını, kendi gündemlerini algı olarak oturttuklarında ne doğrunun ne yanlışın bir anlamı kalıyor. B B C Türkçe'den söz ediyoruz bakınız. Dünyada gazeteciliğin temel ilkelerini yazan, sözüm ona bir ajanstan söz ediyoruz. O sebeple doğrudan ya da yanlış kavramlarından ziyade, e, hakikat kavramının habercilikte, gazetecilikte çok daha önemli olduğunu düşünüyorum. Zaten hakikatin peşindeyseniz doğruyla yanlışı tek bir bakışta net olarak ayırt edebiliyorsunuz. Yani biraz, e, algıyı bo-, yani bozabilir açısından söylemiyorum ama ben dijitalleşmenin inanılmaz bir şekilde katkısı olduğunu düşünüyorum. İnanılmaz bir artısının olduğunu düşünüyorum. Bu dün de böyleydi. Dün de böyleydiden kastım şu. Ortada bir şey var. Siz onu nasıl kullanacağınızı bilirseniz onu inanılmaz bir kâra, faydaya, hayıra çevirebilirsiniz. Dijital dediğimiz şey de budur. Bugün mesela sanal bağımlılıklardan söz ediliyor. Dijitalleşmenin beraberinde getirdiği tehlikelerden söz ediliyor. Doğru mu? Elbette doğru. Yani bugün bir, bir yanlış fotoğraf, bir yalan fotoğraf üzerinden bütün hakikat, bütün doğrunun imajı değişebiliyor. Bu ayrı bir şey. Fakat dijitalleşmenin zararından çok faydasının olduğunu düşünüyorum.
Bugün dünyanın ana dili videodur. Tekrarlamak istiyorum bunu. Dünyanın ana dili, tek bir ana dili vardır. Videodur. Endonezya'nın köyünde yaşayan bir insan için de bu böyledir. Nikaragua'da yaşayan için de bu böyledir. İstanbul'da yaşayan, Mardin'de yaşayan için de böyledir. O sebeple dijitalleşme bir vaka. Artık gerçek. Bundan kaçınılmaz. Sen ne kadar kabul edersen et ya da etme, ne kadar kötülersen kötüle, bu bir vaka olarak karşımızda. Bu vaka üzerinden biz bu dijital ekosisteme ne üretebiliriz, nasıl içerik üretebiliriz, burayı nasıl dönüştürebiliriz, ee, ona bakmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Ya fayda zarar uzun bir bahis. Ben getirisinin çok daha fazla olduğu kanaatindeyim. Güncel kalmanın zorlukları var, kesinlikle var. Fakat ben acizane şöyle ifade ediyorum. Her yeni medyacı, her gazeteci hatta ya da her vatandaş, her birimiz, her yaratılmış insan e, detay canavarı olması lazım. Detay avcısı olması lazım. Bunu bir refleks haline getirirsek, evet, güncel kalmanın zorlukları var. Günceli kaybedebilirsiniz, kaçırabilirsiniz. E, fakat yetişebildiğiniz kadar, fark edebildiğiniz kadar iyilik, güzellik, artı, içerik, kalite, her şey orada. Bu sizin yeteneğinize ama öncelikle samimiyetinize ve çabanıza, gayretinize bağlı. E, güncel kalınmadığını görüyor muyum? Maalesef görüyorum. E, burada da yine devreye bizim gayretimiz ve çabamız girer. Olağanüstü bir çaba sarf edersek, günde on yedi on sekiz saat çalışmayı bir standart haline getiren Fuat Sezgin'in hayat modelini her birimiz hayatlarımızın her yerine, mesleğimiz ne olursa olsun yayarsak, o zaman ne güncellik meselesi kalır ne hakikat meselesi kalır. Zaten doğru yerde doğru işi yapıyor oluruz. Güzel bir soru, orijinal bir soru. En son okuduğum içeriğin, kitabın içeriği şu anda elimde, e, okumakta olduğum, yarıda bıraktığım bir altı yedi kadar kitap olduğunu hatırlıyorum. Onlardan ilkini e, Celal Fedai'nin Türkiye'nin Kaderi isimli kitabı elimde şu anda. Prova Yayınlarından çıktı. Önemli bir kitaptır. Bir edebiyatçıdır, bir şairdir. Spekülatörlere Karşı Şiiri Savunmak diye bir kitabı vardı. Elimde Celal Fedai var. Ee, İsmail Yavuz'un Mustafa Kemal'in Uçakları isimli bir eser var. O eseri benim için çarpıcı kılan, sarsıcı kılan şey şu. Gaziemir'deki Havacılık Okulu'ndan mezun olmuştur İsmail Yavuz. Ee, havacılık sanayimizi, savunma sanayimizi çok yakından bilen usta isimlerden bir tanesidir. Vecihi Hürkuş'u araştırırken karşıma çıktı İsmail Yavuz. Öyle tanıştım. Fakat İsmail Yavuz orada şunu anlatıyor. Diyor ki Gaziemir'de Havacılık Okulu'ndan mezun oldum. bin dokuz yüz on beşte Vecihi Hürkuş, Gazi Emir'de o bölgede ilk kez test uçuşu yapmış. Ben okuldan mezun oldum. Baş öğretmen oldum. Fakat bana Wright kardeşler anlatıldı. Boeing anlatıldı. Lockheed kardeşler anlatıldı. Mezun olduğum okulda uçuş yapan, ilk kez uçan ve baş öğretmeni olduğum okulda ben o güne kadar Vecihi Hürkuş ismini duymamışım. Bence zamanı durduralım yani. O derece sarsıcı bir şey. Korkunç bir şey. Ee, onu okuyorum işte. O kitabı okuyorum. Tabii orada Mustafa Kemal'in uçakları diyerek başka bir e, şeye de göndermede bulunuyor. E, bu ülkede başta Gazi Mustafa Kemal olmak üzere Selahattin Alan gibi, Ali Aydın gibi, e, Vecihi Hürkuş gibi, Nuri Demirağ gibi, ismini bildiğimiz bilmediğimiz Nuri Killigil gibi o kadar çok kahramanımız var ki e, her birinin hayat hikayesini bulmak, araştırmak, üretmek ve bunu her yere yaymak öncelikli vazifemiz diye düşünüyorum. İki eser şu anda sıcağı sıcağına elimde. Altay Cengizer'in e, Adil Hafızanın Işığında isimli çok önemli bir eseri vardır. Onu da burada bir not olarak düşmek isterim. Mustafa Kutlu'nun bütün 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 eserlerini, Mustafa Kutlu'nun eserlerini, kitaplarını bırakınız, Mustafa Kutlu'nun selamını bile okumalıyız.